Şuraya bakın.
Bu arabanın burada değil.
Evet. Bu da güzel.
Sonra da akşamüstü şeye gidiyoruz.
Bak direksiyon yok içeride.
Bak Vadi Park var ya.
Şu tarafta.
Evet.
Oraya gidiyoruz.
Arabayla gidelim.
Orada Pera var.
He?
Orada Pera var bak.
Tam deme de bir de serindir ora.
Pera nerede?
Pera. Şey değil mi?
Ora Pera Kafe. Bak Pera Kafe var bir de bir altta.
Pera kafe.
Pera kafe. E tamam.
Bir de Vadi Park var.
Martin'den buraya
Valla abi ben öyle bir yer arıyorum ya. Böyle bitli bir yer oturmuyor ama ya.
Orası çok büyüktür.
Güzel gezmeye geldik. Güzel bir kafe yok.
Yok ya oraya da çıkarız. Oraya da çıkarız yani. Gitmeden önce oraya da bir çıkarız.
Dede yine burada. Dedenin sazında bir şey yazıyor.
Amca herhalde birine aşık olmuş.
Hoş, ne da tatlı.
Evet, çok değişik.
Çok tatlı.
Böyle değişik böyle şuraya doğru genişlemiş bile.
Şuna bak. Şşt. <laughs>
Bak
Bakmıyor. Bunun yeri burasıymış. Anlaşıldı.
oranı saydı herhalde.
Şurada güzelmiş.
Yok la
Sen nerede şişe
Nereye? Hii, ne yaptın?
şöyle kollarımı falan şey edeceğim ya.
Yine sıcaklarsın ha, çok akmıyormuş. Hep yapacaksın onu öyle.
Olsun. Ha şimdi.
Şuraya da çekeyim ama altında hayatım.
Hiç esmiyor ki, esse sıkıntı yok da.
Hayat. Ha, esmiyor o yüzden.
Ha şimdi suladım ya. Çok müthiş.
Biz tekrar buraya geldik çünkü oralarda yer bulamadığımız için şu şehir içindeki şeylere gideceğiz.
Ya aşağı indirecektim şöyle.
Kafelere. Şişe mi attın?
Şu an yanlışlıkla oldu. Üstüne basacaktım böyle.
Aha. Doğa çevresine hiç şey olmuyorsun şu an.
Aşağıya bir şey de katmadım ki.
Biliyorum. Sizce bu araba güzel değil mi? Bence çok güzel. Biz şimdi bir yere oturduk. Ben San Sebastian aldım. İlk defa yiyeceğim. Bu da çilekli dolgulu donut. Bak tadına nasıl? Bence çok tatlı.
Bıçak yok muydu ya, neyse.
Yoksa içi dolu yoksa öbürünü çöpe mi?
Ha, güzel.
Çok tatlı.
Ve çok tatlı değil.
Ben şunu ilk defa yiyeceğim. Bir ara çok modaydı ya.
Ben de pasta istiyorum.
Bismillah.
Nasıl?
Cheesecake'in kreması var ya beyaz. Yarı tuzlu yarı tatlı. O.
Ha.
Hiç sevmezsin. Yani pek beğenmedim, bir daha almam. Şuna he hanım. Bey. Bye. Biz oturduk yine yemek yiyeceğiz. Biz şimdi buradan çıktık. Söylüyorum, buraya gelmeyin. Çünkü hiç güzel değildi. Şimdi size neresi olduğunu söyleyeceğim. Tuvaletleri çok pisti. Giremedik. Yemekleri çok kötüydü. Adana aldık ve çok hiç güzel değildi. Bulguru falan çok kötüydü. Sulu yemekleri de çok kötüydü.
Suna. Pazar günü diye müzeler kapalıymış.
Yok canım. Ama öyle bir şey yazmıyordu. Şimdi müzeye gideceğiz. Amasya Müzesi'ne. Bakalım. Şu ayakkabıyı çok beğendim ya. Çok zarif. Şu siyah.
Sen öyle giymiyorsun ki.
Ben niye öyle giymeyeyim? Onun fiyatını soracağım ya. Çok güzel.
Dondurma yok mu?
Hayır. Buraya gireceğiz. Oradan karşıya geçeceğiz. Burada bir delik var.
Parktan yürüyerek geçelim. Tamam.
Durun. Hızlı geliyor.
Şşş, çocuk koştu ya.
Geçin.
Yenge. Böyle değildi bu müze ya.
Sen başka müzeye gelmişsin demek.
Arkeoloji Müzesi.
Ha, yerden çıkardıkları.
İşte. Tam sevdiğim.
Biz müzeye girdik şu an. Müzenin içini gezeceğiz. Neymiş?
Amonit.
Salyangoz değil mi?
110 65 milyon yıl.
Şu deniz kaplumbağasıymış.
Hani?
Bunun şeyi, kabuğu. Şu.
Deniz mercanı. Pişmiş toprak. Evet. Evet. Bunlar mezarlıkmış. Şunlar mezarlık. Yani insanlar içinde yatıyordu. Çok garip.
Kemik bulmuşum içinde.
Kemik mi?
He.
Tabii canım, kemik var içinde.
Adam kemiği var.
Göremiyorum ki.
Şey var ya, Rızası çekeyim mi?
Çeksene.
Hı.
Hadi canım. He.
İçinde kemikler var.
Eski eski paralardan sikke.
Sikiler bu mu?
Sikkeler bu. Altın, gümüş falan.
Bronz.
Altın, gümüş, tunç. Bu fil dişinden yapılmış zar.
Yok canım.
Şu ilk görüyor musun? Fil dişinden yapılmış zar.
Kolye mi o? Türk kızı. Bana benziyor.
Canlandırma. Ha, aynı sana benziyor.
<laughs> Evet. Telgrafın tellerine. Oy, takıları da var. Şu gerdanlıkmış, burada yazıyor. Varak altın.
Baba ben bu kağıttan neden almak istediğim için almazdım.
Çok garip bir şey şu an. Bunları yüzüne takıyorlar.
Bu aynen bronz. Şuna bak hele. Bak şu büyüğünü gösteriyorlar şimdi. Şu resmi görüyor musun?
Hı.
Yanındakine bak. İçinde görüyor musun?
Küçücük.
Ha.
Burnu niye öyle?
Ha?
Burnu niye öyle?
Bilmiyorum işte.
Hepsinin burnu öyle. Romalı burun bunlar. Bak burada yazıyor zaten. Roma dönemi Roman. Romalıların burunları böyle hep galiba. Şöyle kocaman kocaman. Ya bunun daha miniciği de var. Şu kadar. Nokta gibi.
Niye çeyrek gibi?
Ne çeyreği nokta.
Evet. Ha şey mi? Evet.
Aman tanrım. Şunlar çengelli iğneymiş. Ne kadar büyük.
Hmm. Hmm.
Bunu bile elle yapıyor adamlar ya.
Ya.
Şurada yazıyor.
Ya zamanında öyle de şimdi nasıl görüyor musun?
Hemen iğneleri de buldum.
Hmm.
İğne bronz. Bence bu çocuklar için, öteki büyükler içindi. Baksana küçük bu. Bence çocuk bu.
Şurada kolye bileklik falan da var.
Öyle çocuk kafası mı olur ya?
Evet, küçük. O girdiğimizdekiler büyükler içindi.
Bak bu ne?
Mezarlık bunlar.
Bak bunda da diş var. Şurada.
Yani bu gördüğünüz şu an şu çömlekler bildiğiniz yani şey, mezar şeyi.
Bunların ruhunun çıkması için delikleri.
Ne diyorlar? Şu gördüğünüz şey aile mezarlığı.
Allah Allah. Demek ki.
Çok ilginç renkli renkli.
Vay be. Eski zamanda porselen de varmış.
Porselen hep vardı. En lüks şey porselendi.
Allah Allah. On dirait Vatatak yağı.
Merhaba. Bu çorapları ben biliyorum. Dedem de giyiyordu. Şu kapılara bak. Bu ne?
Ahşap sandıkta.
Sanduka?
Beylikler dönemi. Bilmem. Sandıkta yazıyor.
Sanki Arapça yazıyor bunda.
He, Arapça yazıyorlar.
Dokunmak istiyorum ben ya.
Ben de o zaman şeyler
Dokunduk.
Bence toprak altından çıkarttılar bu. Bence şey olur.
Aynen.
Ha.
Böyle tek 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 şey temizliyorlar.
Hayır ha. Bizans ya tabii. Ne kadar zor bunu yapmak. Her tarafı.
Burası kırılmış bak.
Çürümeye başlamış. Çürümüş buralar.
Dökülmüş bak.
Hmm. Mumyalar salonu.
Valla. Ha. Şu an en sevdiğim alan. Aman tanrım. Şu an ilk defa yakından görüyorum.
Hiç el sürmüyorsun hiçbir yere.
Neresi
Mezarlığı.
Gerçek mi?
Evet.
İnsan vücudu o şekilde kalıyor.
Gerçek.
Baksana vücudunu.
Bak.
Ne oldu Hacı?
Gel. Buradan başlatıyor.
Ayakları falan ne kadar küçük görünüyor.
Ne oldu Hacı?
Ayakları falan ne kadar küçük görünüyor diyorum.
Amasya yazıyor.
Ayakları.
Küçük bebek Hatice.
Bak burada yazıyor.
10 sınır 3 yaşında, 2,5 yaşında.
80
Eskiden böyleymiş.
Kim biliyor? Oku burayı. Yani Müslüman mumyalar eskiden.
Peki birini çok takılıyorsunuz.
İzzettin Efendi'nin mumyası.
Çok takılıyorsunuz.
Bitti zaten, başka bir yer yok. Bu mumyada
Burada yatıyor.
İzzettin Mehmet Bey'in mumyasıyla birlikte Fethiye Camii'nden Burmalı Minare Camii türbesine, daha sonra müzeye nakledildi.
Sarmışlar aslında.
Taşkından zarar görmüş.
Bak sargı bezleri görünüyor.
O kim?
İyi bakarsan.
Dünya nerede?
Şimdi size söyleyeyim.
O da ileride.
Böyle.
Amasya Emiri iş.
Burada.
Al. Bu da Anadolu Nazırı Kemiklerinden
Oh my god.
Peki
Başlasın şu.
belli.
bunların resmini çekeyim.
Şu daha büyük.
Anam bunu nasıl temizlediler?
Aa bak bu onun dereye bak, resmine bak.
Kalıp olarak mı?
Amasya Emiri'nden demiş. Aha bu. Bunun mumyası.
Dünya resmini çekelim mi mumyanın?
Şöyle dokunsan kırılacak gibi.
Şuradan başlayalım istersen.
Hepsini çekmene gerek yok ya.
Şurada dur annesi, ikisini arasında ikisi de beraber çekelim.
Mudar Bey. Zaten burada gördüğünüz hepsi kişi buradaki kişiler.
Görünüyor mu ikisi?
1.73 bu. Kız çocuğuna ait mumya.
Mumyalanmak bir de şeyine göre ha.
Kızlar
Cübbesine göre.
Güzel bir tane.
Şimdi gel oğlum buraya.
İş burada ne oluyor?
Burada.
Erkek çocuğuna ait mumya.
Şöyle bakalım. Aa bak, bu Amasya valisiymiş istersin ya.
Hı. Ya bak.
Bu Amasya valisi. Yani bu.
Ağzı niye öyle kalmış onun?
İzzettin Pervane, Mehmet Pervane Bey.
Alo.
Bununki daha kötü.
Müslüman mumya.
Biz müzeden çıktık şimdi. Parking arabamıza gidiyoruz.
Güzel.
Çekiyorum. Herkesi çekiyor.
Bana da beni çek.
Sen kaç kere çıktın haberin yok.
Çek bu ünlü olsun çek ya. <laughs> Ben olmayayım bu olsun gözünü seveyim. Böyle bir şey olamaz yani.
Evet.
Gerçekten.
Ağzı yüzü görünüyor mu?
He he.
İyi ki girip açmamışım.
He.
Ya sipsiyahlar ama sipsiyahlar.
O duvarda olanlar ne istiyor? Sipsiyahlar tabii canım, normal.
Kemikleri kalmış.
He.
Kemikleri, derileri biraz.
İyi ki girme.
Şey gibi.
Gel.
Ben çekeyim.
Gel.
Buket.
Minnoşum gel.
Buket gelir misin?